Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çiçek Öğretmen. Bugün size eşitliğin korunumu konusundan bahsedeceğim. Önce kısa bir konu anlatımı, ardından da soru çözümü yapacağız. Başlayalım. Önce eşitlik kavramından bahsedelim. Burada üç tane tuğla var. üç adet tuğla, bir adet de Ali ustamız var. Miktar olarak birbirlerinden farklı olabilirler ama kilogram olarak birbirlerine eşitler. Bunu bir tahterevalli olarak düşünürsek, tahterevalli dengede olduğu için Ali, Ali Usta'nın kilosu üç tane tuğlanın kilosuna eşittir. Burada farklı örnekler de veri-, verebiliriz. Tekrar bir tahterevalli olarak düşünürsek, burada beş tane, beş tane havuç, burada da bir tane tavşan. beş havucu bir tavşana eşit olduğunu, kilosunun eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Ardından eşitliğin korunumuna geçelim. Eşitliğin korunumunu da burada örneklendirirsek, buraya iki tane havuç daha ekle-, ekleyelim. Buradaki tavşanın yanına da iki tane daha havuç eklersek tekrar denge bozulmamış olur ve eşitlik korunur. Burada örneklendireceğiz tekrardan. Bu soruyla devam edelim. Yukarıda verilen ağırlıkları terazi dengede duracak şekilde yerleştirelim. Terazinin sağ ve sol kefesine iki tarafa da farklı ağırlıklar koyarak eşitlemeye çalışacağız. Sağ kefesine örneğin üç kilogram koyarsak, sol kefesine bir kilogram artı iki kilogram koyarsak terazi dengede kalmış olur. Yani birinci denge durumu bir kilogram ve iki kilogram, üç kilogram. Devam edelim. Sağ kefesine dört kilogram koyalım. Sol kefesine de üç kilogram artı bir kilogram koyarsak terazi tekrar dengede durur. dört kilogram, üç kilogram ve bir kilogram. Ardından sağ kefesine altı kilogram koyup sol kefesine üç kilogram artı iki kilogram artı bir kilogram ya da dört kilogram artı iki kilogram koyabiliriz. üç artı iki artı bir ya da dört artı iki. Devam edelim denge durumlarına.
Terazinin sağ kefesine yedi kilogram, sol kefesine de dört artı üç kilogram ya da altı artı bir kilogram koyabiliriz. Sağ kefe yedi kilogram, sol kefede dört artı üçten tekrar yedi kilogram, sağ kefe yedi kilogram, sol kefede altı artı birden tekrar yedi kilogram olacak şekilde teraziyi dengede tutabiliriz. Devam edelim. Eşitliğin korunumu. Bir eşitliğin her iki tarafına aynı sayının eklenmesi ya da çıkarılması durumunda eşitlik korunur. Az önce de bahsettiğim gibi e, havuçları her iki tarafa da ikişer tane eklediğimizde terazi dengede kalıyor ya da tahterevalli. Burada da aynı durum söz konusu. Burada on sekiz kilogram ağırlığında bir top, burada da on sekiz kilogram ağırlığında bir top var. Her iki tarafa da artı üç kilogram eklersek terazinin yeni durumu yirmi bir kilogram, yirmi bir kilogram olur. Ve terazi tekrar dengede olur. De, e, eşitliği korumuş oluruz. Eşitliği bozmayız. Bir eşitliğin her iki tarafına aynı sayı, her iki tarafının aynı sayıyla çarpılması ya da bölünmesi durumunda eşitlik korunur. Çarpma ve bölme, toplama ve çıkarma, ekleme ve çıkarmayla eşitliği koruyabiliriz. Tekrar buradan örnek verirsek, <clears throat> her iki tarafı ikiye bölersek yeni eşitliğimiz on sekiz bölü ikiden dokuz kilogram, on sekiz bölü ikiden dokuz kilogram olur ve terazi tekrar dengede kalır, eşitlik korunur. Özellikleri. İşlem özellikleri üç tanedir. Değişme, birleşme ve e, dağılma özelliği. Önce değişme özelliğinden bahsedelim. Değişme özelliği, örneğin e, beş artı iki yediye eşittir. iki artı beş de yediye eşittir. Farklı örnekler verirsek üç artı dört de yediye eşittir. dört artı üç de yediye eşittir. Yani üç ve dördün yerinin değişmesinin sonuca bir etkisi yoktur. Ee, çarpma işlemi üzerinde de üç çarpı altı on sekize eşittir. altı çarpı üç de on sekize eşittir. Ya da iki çarpı dört de sekize eşittir. dört çarpı iki de sekize eşittir. Değişme özelliği böyledir. Bunu şey olarak düşünebiliriz. Örneğin e, çileğimiz artı sütümüz varsa sonuç çilekli süt olur.
E, sütümüz ve çileğimiz varsa sonuç tekrar çilekli süte eşit olur. Yani çilek ve sütün yerini değiştirirsek bir sorun olmaz. Tekrar sonuç çilekli süt olur. Şimdi birleşme özelliğiyle devam edelim. Birleşme özelliği buradaki örnekte gördüğünüz gibi beş ve altıyı birleştirip dört ile toplarsak sonuç on beş olur. beş artı altı on bir artı dörtten on beş. Ya da burada dört artı beşi birleştirip altı ile toplarsak tekrar sonuç on beş olur. O yüzden burada parantezin bir önemi yoktur aslında. Bunu çarpma işlemi için de söyleyebiliriz. iki çarpı parantez içinde üç çarpı dört yirmi dörde eşittir. üç kere dört on iki çarpı iki yirmi dört. Ya da parantez içinde iki çarpı üç çarpı dört, iki çarpı üç yani iki ile üçü burada birleştirirsek altı çarpı dörtten yirmi dört. Yani burada ikisinin sonucu da yirmi dört çıktığı için parantezin burada bir önemi yoktur. Şimdi burada küçük bir not yazarsak birleşme ve değişme özelliğinde çarpma ve toplama işlemi geçerlidir. Toplama işleminde geçerlidir. Şimdi dağılma özelliği. Burada dağılma özelliğinde çaydanlık ve e, çay bardağı e, örneğini kullanabiliriz. Biz çaydanlıkla çay bardaklarına çay boşaltacağız. Önce çaydanlıktan çayı birinci bardağa dökeriz. Ardından, ardından çaydanlıkla çayı ikinci bardağa dökeriz. Bunu sırayla yaparız. Dağılma özelliği de bunun gibi. Yani önce birinci bardak, ardından ikinci bardak. Önce çaydanlığı birinci bardağa döküyoruz. Yani çaydanlığı birinci bardakla çarpıyoruz. Ardından çaydanlığı ikinci bardağa döküyoruz. Yani çaydanlığı ikinci bardakla çarpıyoruz. Birinci e, bardakla çaydanlığı çarptık, sonucumuzu yazdık. Ardından ikinci bardakla çaydanlığı çarpıp sonucumuzu yazdık ve topladık. Burada çayları doldurmuş olduk bir nevi. Burada örnek üzerinden gösterirsek beş çarpı parantez içinde iki artı üç. Önce beşi iki ile çarpıyoruz. Ardından beşi üç ile çarpıyoruz ve sonucu yazıyoruz. Yazalım. beş çarpı iki buradan yaptık. Ardından Toplama işlemi beş çarpı üç. Böyle sonucu yazalım. beş kere iki on, beş kere üç on beş, sonuç yirmi beştir. Bunu e, sadece toplama işleminde değil, çıkarma işleminde de görebiliriz. Yani çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılmasıdır aslında dağılma özelliği. Farklı örnekler verebiliriz. Örneğin üç çarpı e, yedi eksi beş diyebiliriz. Önce üçü yedi ile çarpıyoruz. Ardından üçü beş ile çarpıyoruz ve farkını alıyoruz. üç, yedi, yedi, üç çarpı yedi eksi üç çarpı beş dersek yedi kere üç yirmi bir eksi on beş. Bu da altıya eşittir. Şimdi e, sorulara geçelim. Birinci soru. Yıldız ve kare sayılarının toplamı nedir diye soruyor. yedi çarpı iki, iki çarpı kareye eşittir. Bu yedi çarpı ikinin on dört olduğunu, o zaman iki ile neyi çarparsak on dört? yedi, yani kare yediye eşittir. Bu az önce gördüğümüz işlemlerden hangisi? Değişme özelliğinden geliyor. yedi çarpı iki on dört, iki çarpı yedi on dört. Değişme özelliği. Ardından sekiz artı beş eşittir yıldız artı sekiz. Buradaki sekiz artı beş on üç, yıldız artı sekiz on üç eşit olabilmesi için yıldızın beş olması gerekiyor. Burada tekrar değişme özelliği vardır. Buradan yıldız artı kare sayısı yedi artı beşten on ikidir. İkinci soruya geçelim. Parantez içinde on eksi iki çarpı dört e, çiçek artı on üçe eşittir. Burada az önce yaptığımız özelliklerden dağılma özelliği. Burada dört ters şekilde yazılmış. Bunun hiçbir önemi yok. Tekrar aynı şekilde yapacağız. dördü önce on ile çarpacağız. Sonra iki ile çarpacağız. dört çarpı on eksi dört çarpı iki. dört kere on kırk. Eksi dört kere iki sekiz. Sonuç otuz iki. otuz iki sayısı çiçek artı on üçe eşittir. O zaman çiçek on dokuza eşittir. Üçüncü soruya geçelim. Kare sayısı beşe eşit, üçgen sayısı da bire eşit ise daire aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada bir eşit kollu terazi var. Kare sayısı beş, beş dersek beş, beş, beş. Buradan on beş elde ederiz. Üçgen bir, bir, bir. Buradan üç artı üç tane daire elde etmiş oluruz. O zaman üç tane daire on ikiye eşittir. O zaman dairelerden biri dörde eşittir ve B şıkkı. Ee, video burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.